Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Hadi başlayalım. Diyeceğim ama umarım başlarız yani. Bir Minecraft videosu, 2-3 tane Zula, bir tane de FIFA. O da şimdi. Hadi bakalım. Diğer oyunculara karşı oyna diyeceğim ama. Dur, görevlerden bir şey mi tamamladık? Evet. Teke tek ile tek tek ile 11, 3 tek 2, 3 maç yap. Oo, Cristiano Ronaldo. Ama yoktur ya. <laughs> Yoktur. Değil mi? Yoktur değil mi? Tamam, benim takım. Aa, tamam, Cristiano Ronaldo yok, iyi. Evet. Dur. Liverpool Manchester United maçı başlasın. 5-0 biten maç. Liverpool'un kazandığı maç. Şut! Abi. Dur. Pas. Şut. Abi dur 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 dur. Şut. Tamam. Oo, gol atmış. Tamam. Şut. Abi. Şut. Gol. Pas. Lan nereye pas atıyorsun? Hayır hayır hayır. Bana yetişti lan adam. Boş olan buldu. Ben de boş olan vurdum. Ha! Lan devam et.
Oğlum ne oldu? Ben anlamadım. Yok ben bunu beğenmedim hacı. Ben böyle oynayacağım ha. Umarım kaybetmem. Kaybedeceğim diye korkuyorum ya. Çünkü FIFA'da ilk videom. FIFA'da ilk videom. Kaybetmek istemiyorum. Allah'ım sen sabır ver. Bir dakika lan. Ha tamam, benimki beyaz beyaz üniformalı. Pas. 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 Aga ben böyle seviyorum işte ya. Böyle oynayacaksın FIFA'yı. PES diyorduk ya. FIFA'yı böyle oynayacaksın işte. Lan. Aga pardon. Pardon. Pas. Lan pas diyoruz. Dur. Pas. Lan ilerlesene. Abi tuş takıldı ya, dur. Dur tuş takıldı. Abi abi abi. Pas. Şut. Gol. Oh. Tamam. Abi birden korktum gol olmayacak diye ya. Pas. Pas. Lan. Lan top nerede? Pas. Oo, adam kaptı. Tamam. Pas. Güzel. Pas. Tamam. Hadi koş koş. Hadi. Pas. Hayır. Abi. Ulan. Ulan dur.
Aga kimden çıktı? Tamam. Ah. Pas. Tamam. Pas. Şut. Gol. Tamam. Pas. Pas. Hayır. Nihayet elini almaya akıl etti. Dur. Tamam. Adamı tuttuk ama. Pas. Şut. Alan. Tamam. Tamam abi tamam. Pas. Pas. Şut. Lan. Abi oradan vurmayacaktık lan. Aa, Werner mı? Abi Werner çok iyi bir oyuncuydu lan. Şut. Abi. Ya abi ne hep değişiklik ya. Pas. Şut. Şut şut. Abi. Abi gidin ya. Git değiş değiş hadi.
Abi oradaki boş. Oradaki boş. Ya tamam lan. Hep lan abi. Tamam. Uf tamam, sakin ol. Sakin ol, sakin. Lan dur lan. Lan dur. Lan nereye gidiyor? Top nereye gidiyor? Bu arada arkadaşlar, bu ele oynadıktan sonra yeni bir video atacağım. Yani iki kez FIFA videosu gelecek. İki kez. O yüzden ilk bunu izlemenizi tercih ederim. Abi. GG diyor adam ya. Bir de kendisine bak, 2-0. Kamada. Sen salak mısın? Şut! Videoda olduğunu bilmiyor. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? He? Öyle böyle yapıyorsun. GG MG yapıyorsun. İşte böyle zor ederler. Neyse. Evet arkadaşlar, bundan sonra yine FIFA videosu geliyor. Görüşürüz. Bay bay.